Türkiye siber güvenlik kümelenmesinin en temel hedefi ülkemizin ihtiyaç duyduğu siber güvenlik çözümlerinin yerli ve milli ürünler ile karşılanmasına imkan sağlayacak yerli ve milli siber güvenlik ekosistemini geliştirmektir. Savunma Sanayi Başkanlığı olarak bir ülkenin savunmasının sadece silah, top, tüfek, uydu savunma sistemleri olmadığını, savunma deyince bir entegre yapının, yani ülkemizin enerji, ulaştırma, iletişim, bilişim, tarım, sağlık ve benzer alanlarda güvenliğinin sağlanması ile ilgili koordine ve bütüncül bir bakış açısının olması gerektiği kaçınılmazdır. Biz bu gerçekten hareketle çeşitli kurum ve kuruluşlarımızla bu anlamda işbirliği yapmaya çok özel bir önem gösterdik.